Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bana Surge çıktı. Evet, yanlış duymadınız. Şuradaki Mega'dan Surge çıktı. 6 yazdı ve Surge. Evet. Şimdi oyunumuza geçelim. Geçmeden önce daha fazla Brawl Stars'ın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Bildirim tuşunu da tümü yapmayı unutmayın. Evet, şimdi videomuza geçelim. Burası labirent gibi. Of. Oo abi, bunlar çabucak gittiler. Biz gidene kadar ho. Bu harita olmaz. Oynamayacağım. Abi imkansız burada kazanmak. Burada kazanmak için ya Primo seçmen lazım ya da başka bir şey. Edgar falan. Yok abi, bu olmaz. Haritayı değiştir. Evet. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, bu arada abone ol butonu yaptım. Bazı yerlerde görürsünüz. Ama siyahlıklar var. Onu siz takmayın. Yani şey yapın. Görmezden gelin işte orayı. Daha yeni yaptığım için kötü olabilir. Ama zamanla iyi yapmaya başlayacağım. Bir doğdu. Lan kulesini alır lan. Şapşal. Allah Allah.
Arkadaşlar biliyorsunuz Mert'in hayatının son bölümünü çektim. Yani final yapmanın zamanı gelmişti. 10. bölümde final oldu. Ve çok güzel bir şekilde final yaptım. Mert zengin oldu. O videoları da izleyebilirsiniz. Yalnız bu Emz benim peşimi bırakmayacak. Üst üste 3 kere Mert'in hayatını çektim. Bu aralar az video atıyorum. Yılbaşı da geldi arkadaşlar. Yılbaşınız kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Yalnız bu Emz benim peşimi bırakmayacak. Gider misin? Yan hesabımda Gale var. Bunda da Surge var abi. İki hesabımda da şey var yani. Kromatik. Bu arada arkadaşlar ben Ajan P'yi aldım. Bakın Ajan P. Evet. Daha hiç efsanevim yok. Ama olacak. Kutulardan çıkacak yani. Evet. Yarın ne videosu gelsin arkadaşlar?
Aleyküm selam.
Uzun zamandır da Among Us çekmiyordum.
Selam aleyküm.
Among Us mı çeksem acaba?
Ve aleyküm selam.
Evet, Among Us çekeyim yarın. Arkadaşlar yarın pazar gününe özel Among Us videosu geliyor. Yılbaşında video atamadım. Atacaktım da vaktim olmadı, o yüzden atamadım. Neyse.
Şöyle. Gel lan buraya Edgar. Lan gel. Abi alırım işte ya. Gel lan buraya gel. Alırım seni. Düşük canlısın çünkü ya. O Lu. Lu birazcık tehlikeli. Allah'tan ki hızlı koşuyoruz. Allah. Allah Allah. Evet. Ve benzinimiz arttı abi. Çok güzel. Bir de elime kılıç gelse var ya. Üf. Gelmek üzere kılıç. Ve geldi. Çok güzel. Surge yakışıklı oldun lan. Sen yakışıklısın, ben çirkinim. <laughs> Espri yaptım. Neyse. Surge o kadar da kötü bir karakter değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Dediğim gibi yani arkadaşlar, videolar için çok uğraşıyorum. Kaç abi. Süperimiz oldu. Çok güzel. Ve hızlı koşuyoruz. Allah Allah aynı Mike. Ama yıkanmamı yardım etti. <laughs> Oo, oh. Bak git. Bir yandan hani bir yandan Dynamike saldırdı bana arkadaşlar. Sanki bunlar takım. Neyse. Zamanında kaçabildik. Ya Dynamike, sen benden ne istiyorsun? Gider misin? Ha, bir yandan da ev saldırdı ve öldük.
Surge. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Laz Ahmet. Ben 19. sıradayım. Bu da benim yan hesabım. Emre Ali Koca. Biliyorsunuz zaten bu hesabı. Bu hesabı da Max çıkmıştı biliyorsunuz. Bu hesaba da Edgar aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz G20 rütbe. Evet. Kulübümüz 98 kişi. Kanalımdan 2 kişi katılırsa 100 kişi olacak. Veya Laz Ahmet'in kanalından. Neyse. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.